Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Nahl Suresi yetmiş dördüncü ayet-i kerimede beraberiz. Ve bu yüzden bundan dolayı L burada bir şeyi yasaklamak maksatlı yapmayın. Mesela tadribu, eğer tadribun olsa örnek vermezsiniz ya da vurmazsınız birebir kelimeyi çevirdiğimizi. Ama la tadribu vurmayın. Lillahi Allah için el emsal, yani Allah için misaller getirmeyin. Bu ifadeyi benzerlerini, benzerlikleri ileri sürmeyin şeklinde çevirmek mümkün. Yani Allah'a Allah için misaller, örnekler getirmeyin. İnne şüphesiz, innallâhe şüphesiz Allah ya'lemu bilir ve entum, burada ve'yi ama diye almak mümkün veyahut rağmen entum siz la te'alemun ama siz bilmezsiniz veyahut siz bilmezken Allah bilir şeklinde çevirmek mümkün. So bu yüzden bundan dolayı put not, günlük İngilizce'de don't put şeklinde geçer bu. Don't put forward similitudes. Similitudes benzerlikler. Yani misal for Allah, yani Allah'a herhangi bir kimsenin benzer olduğuna dair bir şey ileri sürmeyin. As the için anlamda ya da bunu çünkü diye direkt o şekilde çevirmek mümkün. There is nothing, hiçbir şey yoktur. Similar, benzer hiçbir şey yoktur. To him, ona benzer hiçbir şey yoktur. No, ne de he resembles, o benzer, anything, ne de o herhangi bir şeye benzer. Yani bu yüzden Allah'a benzerlikler noktasında herhangi bir misal örnek getirmeyin. Truly, doğrusu Allah knows, Allah bilir. But you know not. Günlük İngilizce'de tabii you don't know şeklinde çevirmek mümkün. Darabe tek başına vurmak demiştik. Yukarıda da geçti. Ancak devamında emsel, mesel gibi ifadeler var ise örnek verdi, misal verdi şeklinde çevirmek mümkün. Daraballahu, Allah meselen misal getirdi. Abden kulu, memluken sahip olunan, birinin himayesinde olan bir kulu, la yakdiru ve herhangi bir şeye güç yetiremeyen, Ale şeyin, tabi herhangi bir şey anlamı burada. Ale şeyin, herhangi bir şeye güç yetiremeyen. Ve men, aynı zamanda razaknahu, ve kendisini minne tarafımızdan rızıklandırdığımız, rızkan, rızık ile, hasenen, güzel bir rızık ile rızıklandırdığımız bir kulu Allah misal verdi ve bundan dolayı, yani kendisini rızıklandırmamızdan dolayı huve, o, yunfiku, infak eder, minhu, bundan, sirran, gizli bir şekilde veyahut cehra, ya da gizli ve açık bir şekilde ondan infak eder. Hel mımi sorusu yestevun, yani bunlar eşit midir diye Rabbimiz soru soruyor. Hel yestevun. Elhamdülillah, hamd Allah'a aittir, Allah içindir. Bel hayır. Ekseruhum, onların çoğu, la ya'lemun. Allah bunun ama bunların çoğu, onların çoğu bilmezler. Bu durumu bilmezler. Evet, Allah puts forward. Allah misal getirir, ileri sürer, öne sürer. The example of, örneğini, misalini, two men, iki adamın örneğini. A believer, bir inanan, and a disbeliever, bir de inkar eden bir kafirin misalini verir, örneğini verir. A slave, burada iki adamdan biri bir köle, yani disbeliever, inkar eden kimse, under the possession possession of another, birisinin himayesi, birisinin sahipliği altında. He has no power, onun herhangi bir gücü yok, of any sort, hiçbir şekilde gücü kuvveti yok. And the other, diğeri, a man, believer, iman eden kimse de şu şekilde, on whom, kendisi üzerine, we have bestowed, nimette bağışta bulunduk, a good provision, güzel bir rızık, from us, kendi tarafımızdan güzel bir rızık, and he spends, harcar, thereof, ondan, thereof derken thereof, yani o rızıktan, secretly, gizli bir şekilde, and openly, veyahut açık bir şekilde. Can they be equal? Ve bunu da Rabbimiz soru olarak soruyor. Yani bu misali verdikten sonra Rabbimiz Bu soruyu soruyor. By no means, hiçbir şekilde, all the praises, yani hayır, all the praises, bütün hamdler, and thanks, teşekkürler, are to Allah, Allah'adır. Nay, hayır. But, ama, most of them, onların çoğu, know not, tabi günlük İngilizce'de don't know şeklinde geçmekte. Bir sonraki ayette yine Rabbimiz bir başka misalden bahsediyor. Ve daraballahu, Allah misal vermiştir. Mesela misali raculeyni, yani bu, burada iki adamdan misal verdiğini. Ahaduhume, onlardan bir tanesi ebkemu, dilsiz, la yakdiru, ve güç yetiremez, ala şeyin, hiçbir şeye güç yetiremez. Ve huve kellun, yani o bir yük, ale mevlahu, dostu üzerine ya da efendisi üzerine bir yüktür. Eyneme, her nereye, yüveccihhu, yüzünü dönse, her nereye yönelse, la ye'ti bi hayır, herhangi bir hayır getirmez. La ya da hayırla gelmez. La yes, hel yestevi, burada hel mımi sorusu. Yestevi, bu eşit midir? Huve, yani bu o, ve men ye'muru, ve bu kimse ye'muru bil adl, adaleti emreden kimse bununla bir midir? Ve huve ale, ve o sırat-ı müstakim, aynı zamanda kendisi doğru yol üzerinde olan bir kimse ve bu kimse bir midir diye buyuruyor Rabbimiz. Yani dilsiz olan ve bunun yanında da efendisine yük olan, her nereye gitse hayır getirmeyen kimseyle doğruluğu emreden ve bunun yanında da zaten doğru yolda olan kimse bir midir diye bir soru daha soruyor. And Allah puts forward, misal getirir, öne sürer. Another example, tabi another example'la beraber bu ileri sürmek anlamında, yani misal getirmek anlamında. O two men, yani iki adamın, one of them, onlardan bir tanesi dumb, dumb, yani dilsiz, who has no power, herhangi bir gücü yok, over anything, herhangi bir şey üzerine, disbeliever, inkar eden, and he is a burden, aynı zamanda bir yüktür, on his master, efendisi üzerine de bir yüktür. Whichever way, hangi yola, he directs him, kendisini yönlendirirse yönlendirsin, he brings no good, herhangi bir fayda getirmez, herhangi bir iyilik getirmez.
Is such a man, yani böylesi bir adam, equal, eşit midir? To one, to one believer in the Islamic monotheism, İslami tek Allah inancına inanmış olan kimseyle bir midir? Bu kimsenin özelliklerinden de bahsederken who commands justice, adaleti söyleyen, bildiren, and is himself, ve kendisi on the straight path, ve kendisi doğru yol üzerinde olan bir kimse. Zaten bu kimse burada şöylesi bir durum söz konusu. Bir insan inanmıyorsa onun için inanmamak aslında bir defa yoldan çıkmak demektir. Ve bu kimse her ne yaparsa yapsın, yaptığı davranış ne kadar güzel olursa olsun, bunun yapmış olduğu davranışın Allah katında kendi bedenini kafir olarak teslim etmesi durumunda hiçbir anlamı yoktur. Yani bu anlam ne olabilir? Çok günahkar birine karşı inanmadığı için belki Allah'ın ceza alanında, cehenneminde daha iyi bir yerde olabilir. Yani çünkü inanmıyor. Bu çok temel bir problem. İnanmayan bir insan da zaten cennet ve cehennem Allah'ın olduğuna göre Allah'tan cenneti ve cehennemi nasıl bekleyebilir? Yani beklemediği bir yere gitmek de bu ne derece ahlaki? Bu konular üzerine düşünmek lazım. Yani bir insan inanmıyorsa ne kadar güzel şey yapıyorsa yapsın, inanmadığı için zaten bunu Allah için yapmıyordur. Cenneti ve cehennemi, ahiret hayatını sadece Allah insanlara verecektir. Burada da bu kimsenin zaten doğru bir kimse ise istemediği bir şeyi, yani inanmadığı bir şeyi zaten isteme gibi bir durumu olmaz. O ona razıdır. Diğer bir boyut, şu konuya değinmek istiyorum. Son dönemlerde insan olmakla, yani iyi bir insan olmak gibi bir kavram üzerinden, ahlaklı olmak üzerinden ya da adil olmak üzerinden anlatılan şeyler var. Bakınız, burada bahsedilen kişi zaten mümin, otomatikmen ahlaklıdır. Otomatikmen o kimse adildir. Adaleti emreder, doğru yoldadır. Ve ahlak dediğimiz şey, adalet dediğimiz şey, bunların tamamı ve diğer insanlardan beklenilen şeyler, iyi insan olmak dediğimiz şey, bunların tamamı İslam'ın içerisinde olan şeylerdir. İnsanlar maalesef bunlar sanki güzel kavramlarmış gibi görünüyor da, mesela diyor önce iyi insan olmak diyor. Yani iyi insan olmak zaten Allah bunu söyleyebilirdi, yani iyi insan olun diyebilirdi. Ama Allahu Teala ayetleri anlatırken mesela kimin cennete gideceğiyle ilgili Nisa suresinde ayeti bahsederken her kim kadın olsun erkek olsun iyilik yapar ve iman ederse, inanıyor olduğu halde diye buyurur. E, dolayısıyla iman etmediği vakit bir insanın yapmış olduğu iyilikler zaten ahlaka da sığmaz. Yani şu anlamda, yani onun iyilik yapması kendi kültürüyle, inandığı başka değerlerle alakalı, ahlaka sığmayan kısım şu kısım, onu söyleyelim. Yani Allah'tan bir şey istemesi ah- ahlaka sığmaz. İşte bu boyutu doğru okuyabilmek lazım. Bu noktada da dikkatli olmak lazım. Allah'ın insanlara verebileceği, verdiği yeryüzündeki en yüksek makam mümin olabilmektir. Ona teslim olabilmektir. Allah'a iman etmektir. Bunun içerisinde Müslüman olmanın içerisinde müttaki olmak da, yani ona karşı sorumlulukları yerine getirmek de vardır. Muhsin olmak da, yani ona iyilik yapmak da vardır. Onun rızası gözetlerek iyilik yapmak vardır. Adaleti emretmek vardır. Adil olmak vardır. Ahlaklı olmak vardır. Ve bunun yanında Allah'ın yasaklamış olduğu haksız yere birini öldürmek, zina, içki gibi suçlardan kaçmak gibi durumlar da var. İşte bu meseleleri doğru okuyup Müslümanın buna göre değerlendirmesi lazım. Ma- maalesef insanlar evet namaz kılıyor ama gibi ya da oruç tutuyor ama gibi. Tabii bu noktada maalesef e, şekilci bir, yani şekilden kastımız kişi inanıyor ama inandığı şeyin tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Bu maalesef bizler açısından da geçerli olabilir bazen. E, Rabbimiz e, bizden nasıl razı olacaksa biz öyle olabilelim inşallah. Bunun için gayret içerisinde olalım. E, Ve bu da her zaman dile getirdiğimiz bir şey var. Yani bilmekle geçiyor. Tabii bu bilmek samimiyeti kapsamıyorsa o zaman Allah korusun insan bilgisiyle sapabilir. Yani bildiğimiz şeyin içerisinde yine Rabbimize sığınacağız. Yani en iyisini Allah bilir diyebileceğiz ki İnşallah Rabbimiz bizim imanımızı kabul eder ve onun huzuruna çıktığımızda biz yeryüzünde yaşarken elimizden gelen gayreti gösterdik diyebiliriz. Ve maalesef insanlar Kendilerini kasıtlı olarak cahil bırakıyorlar. Yani özellikle kitap konusunda, Kur'an-ı Kerim konusunda, Peygamber Efendimiz konusunda ki bu konuda hepimizin eksiklikleri vardır. Yani bundan sonra da bir yanlış yapıldığı vakit, yani böylesi birinin yaptığı yanlış İslam'a bulunabiliyor. İnsanlar Müslüman olmalarından dolayı diyor. Halbuki o yani gerçek anlamda Müslüman olabilmiş mi acaba? Müslüman iman edebilmiş mi? Bu konuları her birimiz bu konuları ne yapmamız lazım? Düşünmemiz lazım. Bu noktada hata ediyorsak da Rabbimiz hatalarımızı affetsin. Velillahi, Allah'a aittir. Gaybus semavati, göklerin gaybı, vel ard, aynı zamanda yerin gaybı, yani bilinmeyenleri, görünmeyenleri Allah'a aittir. Ve me emru saati, yani saatin işi, o kıyamet işi ille ancak kellemhil basar, bir göz açıp kapayıncaya kadar, ev huve akrab veyahut daha yakındır. İnne şüphesiz, innallah şüphesiz Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her bir şeye güç yetirendir. And to Allah belongs, Allah'a aittir. The unseen of the heavens, yani göklerin, and the earth ve yeryüzünün görünmeyenleri, gaybı Allah'a aittir. And the matter, matter of hour, yani saatin meselesi, kıyamet meselesi is not değildir, but ancak şundan başka bir şey, as a twinkling of the eye, yani gecenin, of the eye pardon, gözün bir kırpması, göz açıp kapaması gibidir. Gözün kırpılması gibidir. O ev, o even nearer veyahut bundan daha yakındır. Truly, doğrusu Allah is able to. Bu able to abilme anlamında, güç yetirme anlamında da kullanılabilir. Allah is able to do, her şeyi yapabilir. All things, yani her bir şeyi yapar, yapmaya güç yetirir diye İngilizcesi bu şekilde algılanmış. Vallahu Allah ehracakum. Allah sizi çıkardı. Min butuni karnından, ummahatikum. Annelerinizin karnından çıkardı. La te'alemune şey'en ve siz hiçbir şey bilmiyorken ve ceale verdi lekumus sem'a, Allah size işitme verdi.
Vel ebsara, aynı zamanda görme verdi. Vel efide ve kalp verdi. Leallekum, umulur ki siz teşkurun, umulur ki siz şükredesiniz diye. And Allah has brought you, sizi çıkardı. You out, yani bu bring out olunca bu üçüncü hali brought, brought you out, yani çıkardı. From the wombs, from the from the wombs of your mothers, yani annelerinizin karnından çıkardı. While iken you know nothing, yani siz hiçbir şey bilmiyor iken sizi annelerinizin karnından çıkardı. And he gave you hearing, o size bir işitme verdi ve bu hearing işitme anlamında, sight ve görme, and heart aynı zamanda kalpler. Ki bu that'i ki diye alacağız. You might give thanks, şükredesiniz diye, to Allah, Allah'a şükredesiniz diye. Burada da şunu hepimiz biliyoruz. Bizler hiçbir şey bilmiyorduk yeryüzüne geldiğimizde ve annelerimizin karnından doğduğumuzu, bunları biliyoruz ve bize bahşedilen işitme, kulaklarımızla bunu duyuyoruz, görme, gözlerimizle görüyoruz ve kalplerimizle de bunu hissediyoruz. Ve bu noktalarda bizim her birimizin bunların ne kadar çok Allah yolunda kullanılırsa bize o kadar fayda getireceğini bilmemiz lazım. Aksi halde gözler, kalpler, kulaklar bizim Allah yolunda kullanmadığımız vakit cehennemimiz olabilir ki kullanılmayan bu organlar zaten bizi sıkıntıya sokacaktır. Dolayısıyla kulak duyduğu şeylere dikkat edecek. Göz gördüğü şeylere, kalp göz gördüklerini, duyduklarını yine akletme organı olarak Kur'an-ı Kerim'de o şekilde geçer. Yani biz size kalpler verdik ya da onların kalbi vardır ama akletmezler gibi bu şekilde geçiyor. Hani ayeti birebir yorumluyoruz. O işin bilimsel noktasını çok bilmiyorum. Biz Kur'an-ı Kerim'in deyimiyle akletme noktasında kalbimizi, vicdanımızı doğru kullanmamız, Allah'ın bizden istediği şekilde kullanmamız gerekmekte. Rabbim bizlere nasip eder inşallah. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahül azim. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam ederiz.